Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, İngilizce'de e, ülkeleri ve milletleri öğreneceğiz. E, öncelikle country ülke demek arkadaşlar. Nation milliyet demek. Şimdi herkes hazırsa ve abone olup like attıysa videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar e, bu country tarafında olanlar ülke, nation tarafında olanlar milliyettir arkadaşlar. Şimdi Türkiye, e, Türkiye, Türkiye, Türkiye demek, Turkish, Türkçe demek arkadaşlar. Yani konuştuğumuz dil arkadaşlar, milliyet. Britain, Britanya, British, İngiliz. Germany, Almanya, German, Alman. İtalya, İtalya, Italian, İtalyan. French, Fransa, French, Fransızca. Spain, İspanya, Spanish, İspanyol. Pakistan, Pakistan, Pakistani, Pakistanlı. Japan, Japonya, Japanese, Japonca. Rusya, Rusya, Russian, Rusça. U S A, Amerika, Amerik, American, Amerikan. Irak, Irak, Iraki, Iraklı. Çin, China, Çince, Chinese. Evet, şimdi buradaki bayrakları tekrar edelim arkadaşlar. Şu üstü gözükmeden. Şimdi arkadaşlar ilk bayrak Spain yani İspanya bayrağı. İkinci bayrak Germany yani Almanya bayrağı. Üçüncüsü Pakistan bayrağı. Dördüncüsü Türkiye yani bizim ülkemizin bayrağı. O yüzden oraya bir yıldız koyduk. İtalya, İtalya bayrağı. Japon, Japonya bayrağı. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonu. Like atıp abone olup olmayı olduysanız görüşürüz arkadaşlar.